İkiye yırt o parayı.
İkiye mi yırtayım? Oğlum sen mal mısın? İkiye yırtarsan bu para geçerli olur mu?
Doğru söylüyorsun, olmaz. Bizim bu parayı bir şekilde bölüşmemiz lazım dayı. Yani ben sana söyleyeyim.
Ee nasıl bölüşeceğiz?
Nasıl bölüşeceğiz diyor ya. Dayı sen kırık mısın ya? Dövize ya da kuyumcuya gideceğiz, bozduracağız.
<laughs> Oğlum bugün pazar, her taraf kapalı. Senin çalıştığın yer bugün açık mı?
Yo vallahi kapalı. Ne yapıyoruz? Aa! Şuralarda market falan var. E, e, gidek oraya bozdurak bir şekilde.
Oğlum sen mal mısın lan? Market bundan kar alır. Ee bizim sonuç ne olacak?
Doğru söylüyorsun ya. Ne olacak ya, Allah Allah. Ya dayı bak benim ihtiyacım var, gözünü seveyim ya. Bana onu ver de gidin ben ya.
Vay uyanağa bak ya, benim ihtiyacım var diyor. Oğlum senin ihtiyacın varsa benim de ihtiyacım var.
E dayı ne yapacağız şimdi? O zaman sen şöyle oturalım. E, yarını bekleyelim ha.
Olur lan. Şuraya oturalım, çay kahve söyleyelim, piknik yapalım. Mal mısın oğlum sen? Oğlum bu dolar kaç para yapıyor?
Dolar şu anda